Tadımlığın bu bölümünde bin dokuz yüz doksan dört yılında Trabzonspor'un UEFA Kupası'ndaki en heyecanlı serüvenlerinden birindeyiz. Bordo Mavililer Birmingham'da oynanan maçta Aston Villa'yı Küçük Orhan'ın mucize golüyle kupanın dışına itmişti. Küçük Orhan'ın akıllara durgunluk veren golü atarken yaşattığı unutulmaz anlar, maçı radyodan anlatan T R T spikerinin ifadeleriyle ölümsüzleşmişti. O güne gidiyoruz şimdi. bir Kasım bin dokuz yüz doksan dört. Villa Park Stadında UEFA Kupası ikinci tur maçı. Trabzonspor, İngiltere Premier Ligi'nin güçlü ekiplerinden Aston Villa karşısında. Karadeniz Fırtınası, Avni Aker'deki ilk maçı Orhan'ın golüyle bir sıfır kazanmıştı. Villa Park'ta rövanşa İngilizler kırk bin taraftarın önünde galibiyetten emin başlıyor. İlk dakikalardan itibaren akın akın Trabzonspor kalesindeler.
Belki bir uzun top atabilecek fırsatı bile yakalayamıyoruz. Çünkü rakip inanılmaz bizi kapatmıştı kendi sahamızda, çıkamıyorduk.
Sağ tarafta sağ bekte Hamdi Hoca oynuyordu. E sürekli tabii göz göze böyle. Şimdi biz topu uzaklaştırıyoruz, bir bakıyorsun üç saniye sonra gene bizim orada top. Hamdi Hoca böyle yaptı. Dedi ki e, ya dedi bir tane atsalar da hani onlar da rahatlasa biz de rahatlasak <laughs> aldık açtık falan diye şey.
Ama Trabzonspor inançlıydı. Turu geçmeye yemin etmişti. Victor kalesinde yıldızlaşırken futbolcularımız canla başla mücadele ediyordu. Aston Villa Teknik Direktörü Ron Atkinson bu dakikalarda çok endişeli, futbolcularını uyarıyor. Ve Şenol Güneş. Kurulduğu günden beri Trabzonspor için ter döken inatçı teknik direktör. Maçın ilk kırk beş dakikası golsüz bitiyordu Villa Park'ta ve İngilizler ikinci kırk beş dakikada turu geçeceklerine emindiler. Trabzonspor ikinci yarıda da mükemmel bir savunma örneği veriyordu. yetmiş beşinci dakika oynanırken maçın kader anlarından biri yaşanıyor. Bu pozisyonda o gün penaltı yaptırıp kırmızı kart görmek pahasına golü engelliyordu.
O tamamıyla refleks. O anda yani o pozisyonu eğer e, gözünüz önüne getirebiliyorsan veya tekrar izleme şeyimiz varsa yani tamamıyla refleks. Yani bilerek böyle uçmuş bir şey değil.
Ve Aston Villa penaltıyı neredeyse üç futbolcusuyla birden kullanıyor. İngilizler canhıraş bir çabayla topu ağlara gönderiyor.
Ama Küçük Orhan birazdan maçın doksan dakika olduğunu herkese hatırlatacaktı.
Soner ortalaştı tehlike, Soner savunmadan dönen top.
Karşılaşmayı radyodan anlatan T R T spikeri Küçük Orhan'ın o muhteşem golünü yıllarca unutulmayacak bir heyecanla bakın nasıl naklediyordu.
Ünal'a geldi. Ünal kontrol edemedi. Küçük Orhan vuruşu, savunmaya çarpan top ve korner. Bir gol gelir mi dersiniz? Futbolun cilvesi, futbolun kaderi. Bir şans anı, bir kafa vuruşu, bir gol. Bir gol diliyoruz sevgili dinleyiciler. Abdullah top yükseklik kazandı. Cengiz'e geliyor. Cengiz indirdi. Kaçarava. Ceza alanı içerisinde. Vuruş ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Küçük Orhan! Küçük Orhan! Küçük Orhan! Top ağlarda sevgili dinleyiciler. Büyük şaşkınlık yaşıyorlar. Büyük şaşkınlık yaşıyorlar. Küçük Orhan! Şans golü! Şans golü geldi. Küçük Orhan'ın vuruşu ve gol! İlk maçta da golü kaydeden Küçük Orhan doksanıncı dakikada golü atıyor. Trabzonspor üçüncü turda. Trabzonspor üçüncü turda sevgili dinleyiciler. Küçük Orhan'ın attığı gol ve Trabzonspor doksanıncı dakikada bir birlik eşitliği sağlıyor.
Biz kırmızı kartı gördük. Soyunma odasına gitti. O zaman da orada e, onların o İngiltere'deki bütün kulüplerde varmış o. Her e, soyunma odasının küvetleri vardı. Böyle futbolcular maçtan sonra işte dinlensinler diye. Küvete girdim ben. O ara bizim Halil abi vardı bir tane. İşte maçın son dakikalarına doğru. Kapı bir açıldı içeriye doğru. Bir açıldı. Dedim ya ne oluyor? Kavga mı çıktı acaba diyorum. Hani biz şimdi o şeye alışırız ya, adamların bilmiyoruz ki şeylerini. Ne oldu dedim, hayırdır dedim. Gol attık. Git dedim, kafa yapma benden dedim ya. Ben küvette yatıyorum. Vallahi dedi gol attık ya. Abi ben o küvetten nasıl fırladım, o koridorda nasıl koşuyorum inanamazsınız. Yani o görüntü çok tuhaftı. Yani <laughs> küvetin içinden direkt şey, üstüm başım böyle şey içerisinde.
Aston Villa yedek kulübesinde ise böylesine bir hüzün yaşanıyordu. Maçın son dakikası Etiku'nun attığı bu golle geçiyordu. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte Ron Atkinson soyunma odasına giderken ilk maçı bir sıfır kazanan Trabzonspor deplasmandaki iki birlik mağlubiyete rağmen adını üçüncü tura yazdırıyordu. Villa Park stadını dolduran üç bin Trabzonspor taraftarının haklı sevinci vardı. İlk turda Inter'i saf dışı bırakan Aston Villa, ikinci turda Trabzonspor'a eleniyordu.
Çok zor bir maç oldu. Özellikle ikinci devresi çok zorlandık.
Herhalde biraz şanslıydık gibi geliyor. Bilhassa ikinci devre bayağı zorlan, zorladılar bizi.
İnanıyorum Türk insanı bizimle gurur duymuştur. Biz onlar için mücadele ettik. altmış milyon için mücadele ettik.
Yorgunluğumuz var ama elde ettiğimiz başarı bütün yorgunluğumuzu unutturuyor. Bir tek Trabzonspor ve sevenlerine değil, tüm Türkiye'ye, tüm Türk halkına hayırlı uğurlu olsun.
İyi niyetli olan, takımları için her şeyini ortaya koyan bir oyuncu kadrosu var. Şimdi onlara ne yapsanız azdır. Yani onlara pek tanımıyor taraftarımız herhalde. Ya aslında seviyorlar ama çok tanımıyorlar. Şimdi Trabzonspor en büyük talihi bana göre böyle bir oyuncu kadrosunun olmasıdır.
Biz buraya gelirken e, şunu ben söylemiştim. Trabzonsporluların ve daha da önemlisi Türk milletinin çok büyük bir morale ve bu tura ihtiyacı vardı. Evvela bunu milletimize yaşattığımız için Trabzonspor camiası olarak son derece gururluyuz ve mutluyuz.
Tadımlığın bu bölümünde aktardığımız Trabzonspor'un Aston Villa'yı elemesi, Bordo Mavili takımın şanlı tarihindeki unutulmazlar arasında yer alıyor.